Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam, Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Sakarya Şubesi'nin 16. Olağan Genel Kurulu'na katılmak ve bir dizi ziyaretlerde bulunmak üzere Sakarya'ya geldi. İlk olarak Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası Ali Coşkun Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen MÜSİAD Sakarya Şubesi'nin Genel Kurulu'na katılan Bakan İslam yaptığı konuşmada, Gezi olaylarıyla başlayan darbe girişiminin ve 17 Aralık ile başlayan ihanet sürecinin Türkiye ekonomisine en az maliyeti ölçülebildiği kadarıyla 120 milyon dolar. Bundan çok daha yüksek olduğunda bir müddet sonra belki fark etmemiz mümkün olacak. Ancak çok şükür Türkiye güçlü iradesi ve ekonomisiyle bu dar boğazı da aşmayı başardı, dedi. Bakan Ayşenur İslam, Türkiye'nin yükselişini engelleyebilmek için, yolunu kesmek için siyaseti istikrarsızlaştırma, ülkeyi istikrarsızlaştırma gayreti Allah'a hamdolsun milletimizin feraseti ve siyaset aktörlerinin ilk duruşuyla boşa çıktı. İnşallah bundan sonra da boşa çıkacaktır. 3 Kasım 2002'de siyasi istikrarı yakalayan Türkiye'miz ekonomik yapısını güçlendirip bölgede ve dünyada hatırı sayılır güçlü bir ülke haline geldi. Türkiye ile oynamak isteyen, Türkiye'yi dilediği gibi yön vermek isteyenler bu imkan ellerinden kaçtığı için son derece rahatsızlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar bugüne kadar olduğu gibi, geçmiş 10 yılda olduğu gibi bundan sonra da meydanı boş bulamayacaklar. Türkiye, Avrupa ile Asya'nın kavşak noktasında yaşamanın bir bedel gerektirdiğini unutmayacak. Eğer Türkiye bölgede ve dünyada misyon sahibi bir ülke olacaksa mazlumların sesine kulaklarını tıkamayacak. Dünyanın neresinde olursa olsun kendisine umut bağlayacak kardeşlerine sırtını dönmeyecekse mutlaka ekonomik dengeleri kurmuş, namerde muhtaç olmaktan çıkmış, el avuç açmaktan kurtulmuş bir ülke olma mecburiyetini de olduğunu biliyor diye konuştu. Konuşmasının sonunda iş adamlarına çağrıda bulunan İslam, biliniz ki kazancınızda, malınızda, mülkünüzde fukaranın da hakkı vardır. Dolayısıyla veren el olmak daima alan el olmaktan evladır. Bütün yatırımların bu dünyaya yapılması hakkaniyetli değildir. Birazcık öbür dünyaya da EFT göndermek lazım. O zaman ben şunu söylüyorum. Bu EFT'leri biraz hacim olarak genişletelim, ağırlık olarak ağırlaştıralım, yaygınlaştıralım ve hayır hasenatta inşallah Allah Türkiye'nin sayılı şehirlerden biri haline gelelim. Bunu görebilmeyi çok isterim. İnşallah bu ben hayatta iken olur, meydana gelir. Ben de bunu görürüm ve sizlere teşekkür ederim ifadesini kullandı.
Hendek'e gelen 102 Ali Gaffar, Şehit Ali Gaffar Okkan'ın mezarını öperek onu çok sevdiklerini söylediler. Gerçekleşen anma törenine Şehit Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ın eşi Zerrin Okkan, kızı ve ablası, Hendek Belediye Başkanı Ali İnci, Hendek Kaymakamı Mustafa Ayhan, Sakarya Emniyet Müdürü Osman Babadağı, eski emekli emniyet müdürleri, eski emekli valiler, Diyarbakır'dan 102 Ali Gaffar Okkan isimli çocuk ve çok sayıda sevenleri katıldı. Şehit Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ın eşi Zerrin Okkan, eşinin mezarına kızıyla birlikte aile bireylerini temsilen 5 karanfil bıraktı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Şehit Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ın özgeçmişi okundu. Ali Gaffar Okkan'ın özgeçmişinin okunmasının ardından konuşmalara geçildi.
14. yılında ve yine taptazeliğiyle meydanda bir program yapıyoruz. Onu anıyoruz. Niçin? Güzel işler, hayırlı işler yaparsak arkadan hayırla iade ediliriz. Evet, bunu en güzel timsali, en güzel örneği gördüğümüz gibi Ali Gaffar Okan'dır. Büyük bir sevgi bıraktı şehidimiz. Biz onu tekrar tekrar rahmetle anıyoruz. 2009 sonrası baktık, gördük ki Diyarbakır'da şehidimiz öldükten sonra Ali Gaffar ismi verilmiş çocuklar var. Ve dükkanlarında, mağazalarında, evlerinde Ali Gaffar'ın resimleri var. Hala var. Ve bunu görünce bize bir görev düştü. Hendek Belediyesi olarak, Hendek Belediye Başkanı olarak bir görev üstlendik. Dedik ki biz o zaman Doğu ve Batı arasındaki kardeşliğimizi, birliğimizi ve beraberliğimizi ortaya çıkartmamız lazım. Bugün de şu anda mezar başında 102 tane Ali Gaffar'ımız var. Bu gençlerimize Diyarbakır'dan buraya gelerek büyük bir sevgiyle Ali Gaffar Okan'ın ismini büyük bir gururla, büyük bir onurla taşıyan bu gençlerimizi tebrik ediyorum.
Konuşmalardan sonra Okkan için mezarı başında yapılan duanın ardından mezara sevenleri ve 102 Gaffar Okkan tarafından karanfil bırakıldı.
على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Çok üzgünüz. Öldürdüler. Halen öldüren kişi çıkmadı. Kürtleri çok seviyordu. O yüzden biraz da ilerleseydiler şey yapardı. Kürtleri o çok seviyordu ya. Çok seviyor. Belasını yedi.
Gel buraya, gel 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 sen gel. Gel sen.
Gaffar Okkan'ın ölümünün kaçıncı yıl dönümünde bir anma töreni yine bu sene her yıl olduğu gibi düzenleniyor. Ama gördüğünüz gibi Diyarbakır'dan tam 100 küsür öğrenci hepsi Gaffar Okkan adını almışlar ve şu anda Sakarya'dalar. Dün malum Cumhurbaşkanlığı düzeyinde Başbakanımız dışarıda olduğu için ağırlayamadı ama diğer Akdoğan bakanlarımız kendilerini çok güzel bir şekilde ağırladılar. İşte gördüğünüz gibi 102 tane Gaffar Okkan Sakarya'mızda ve gördüğünüz Diyarbakır Spor'da kendisini unutmamış ve Diyarbakır formasıyla burada mezarı başında alınacak bugün inşallah her yıl olduğu gibi unutulmuyor kendisi.
Sakarya CHP Milletvekili Engin Özkoç, 72 saati aşan elektrik kesintileriyle Sakaryalı'yı mağdur eden SEDAŞ'ın şimdi de arızalı sokak lambaları nedeniyle mağduriyet yarattığını söyledi ve Enerji Bakanı Taner Yıldız'ı göreve çağırdı. Yıldız'ın yanıtlaması istemiyle soru önergesi veren Özkoç, SEDAŞ'ın yüzlerce hanenin bulunduğu Karaman bölgesinde sokak lambalarının onarmaması, zifiri karanlıkta kalan vatandaşları tehlikeye sokmaktadır. Yapılan tüm uyarılara rağmen sorunu çözmeyen SEDAŞ'ın ihmali, son olarak yaşlı bir kadının gece karanlığında düşerek kaşının yarılmasına, burnunun kırılmasına yol açmıştır. Çocuğunu telefonla arayan yaşlı kadın, sokakta ancak el feneriyle bulunabilmiştir ifadesini kullandı. SEDAŞ yönetimine çeki düzen verilmesi gerektiğini belirten Özkoç, Bakan Yıldız'a şu soruları yöneltti. Sakarya'da sokak lambalarındaki arızaların giderilmesi için daha kaç kişinin zarar görmesi gerekecektir? Sakaryalı'yı 72 saati aşan elektrik kesintisine maruz bırakan, tüm talep ve şikayetlere kulağını kapatarak keyfi uygulamalar yürüten SEDAŞ yönetiminden hesap sorulmayacak mıdır? Elektrik kesintileri ve arızalar nedeniyle maddi, manevi mağduriyet yaşayan, yaralanan vatandaşlarımıza yardım sağlanacak mıdır? Hastane giderlerinin karşılanması, bozulan elektronik eşyaların tazmini mümkün olacak mıdır? Dedi.
Bunu Milli Eğitim
Sakarya ve Kocaeli'nin içme suyu havzası olan ve son 2 yıldır yaşanan kuraklık nedeniyle su seviyesi dikey olarak yaklaşık 3 metre aşağıya düşen Sapanca Gölü'nde karların erimesiyle başlayan yükselme devam ediyor. Son bir aylık süre içerisinde gölde dikey yükselme 2 metreyi buldu. Daha önce çekilme nedeniyle ayakları açığa çıkan iskelelerde yaklaşık 2 yıl sonra suyla buluştu. Bölgede yaşanan kuraklık ve 2 yıldır ortalama yağışın neredeyse %50 azalmasından en fazla Sapanca Gölü etkilendi. Kocaeli ve Sakarya'nın içme suyu havzası olarak da yararlandığı gölden Yuvacık Barajı'nın da dibe vurmasıyla iki büyükşehir belediyesi daha fazla su çekmek zorunda kaldı. Sanayi kuruluşlarından da su çektiği göl, bölgedeki su firmalarının da göle giden kaynakların neredeyse tamamını kendi tesislerine aktarması sonucu Sapanca Gölü'nde endişeyle izlenen düşüş başladı. Yeni yılla birlikte bu yıl ilk kez bu kadar yoğun ve etkili olarak yağan kar yağışının ardından Gölü bir anda her şey normale dönmeye başladı. Kartepe'de de bir ara 3 metre yüksekliğe ulaşan karlar eriyince özellikle son 15 günlük süre içerisinde su seviyesi hızla arttı. Daha önce göl suyunun yaklaşık 100 metre çekildiği Kartepe ilçesinin Saka Piknik Alanı olarak bilinen bölgedeki iskelelerin altında su seviyesi de 2 metreye kadar yükseldi. Ancak Kocaeli ve Sakarya'da yaşanan bu kuraklık nedeniyle daha önce fazla önemsenmeyen su kaynaklarının korunmasına yönelik önlemler sürdürülecek. İki ilin valilikleri ve büyükşehir belediyeleri gölün ve gölü besleyen kaynakların korunmasına yönelik ortak çalışmalar yapacak. Sakarya'nın köklü kültür derneklerinden olan Sakarya Trabzonlar Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Arifiye Temsilciliği Hamsi Festivali düzenledi. Yaklaşık 1,5 ton hamsi ile Arifiye'deki kent meydanında Sakaryalılara ziyafet verdi.
Dedim ona ufağım bir şey diyeyim sana. Dedim ona ufağım bir şey diyeyim sana. Türkü söyleme diye yasak koydular bana. Türkü.
Memnunuz. Burada ilk kez oluyor. Çok güzel bir şey. Ben Artvinliyim ama Trabzon'dan da evliyim. Özel çok güzel bir organizasyon olmuş.
Hamsi nasıl?
Hamsi mükemmel. Allah razı olsun. Öyle yemeğini yedik.
Hamsinin beğendiniz.
Süper.
Siz neler söyleyeceksiniz abi?
Balık yedim, çok güzeldi, çok güzel oldu.
İlk defa böyle bir organizasyon düzenleniyor Arifiye'de. Devam etmesini ister misiniz?
İsterim.
Valla genelde ekranlardan izliyorduk bu organizasyonları. İlçemizde ilk defa oluyor, memnun olduk. Gayet güzel şenlik havasında. Hamsinin lezzeti de çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ferizli Belediyesi tarafından Osmanlıca kursu açıldı. Gölkent Eğitim Kurs Merkezi'ne açılan kursu ziyaret eden Belediye Başkanı Ahmet Soğuk yetkililerden bilgi aldı. Soğuk yaptığı açıklamada gençlerin Osmanlıca dil kursunu talep etmelerinin kendilerini çok mutlu ettiğini söyledi. Kurslara yoğun katılım olduğunu belirten Soğuk, bizler de fırsat bulduğumuzda Osmanlı dil kursuna katılmaya çalışacağız. Vatandaşlarımızın isteklerini her zaman değerlendiriyoruz. Gelen taleplere göre dil ve el sanatları kursları açmaya devam edeceğiz diye konuştu. Toyota Otomotiv Sanayi Türkiye AŞ Genel Müdürü ve CEO'su Orhan Özer, Türkiye'de 1.9 milyar dolarlık mevcut yatırıma yeni modeller için 500 milyon dolarlık ilave yatırım daha yapacaklarını açıkladı. Orhan Özer, Belarus'un Ankara Büyükelçisi Andrei Sevinski ile birlikte Antalya İş Adamları Derneği'nin Ramada Otel'de düzenlediği tecrübe paylaşım toplantısına katıldı. Özer, Toyota Türkiye olarak üretimin %88'ini 53 ülkeye ihracat yaptıklarını açıkladı. 2014 yılında 2 milyar dolar civarında ihracat yaptıklarını anlatan Özer, 500 milyon dolarlık yeni bir yatırım daha yapacaklarını söyledi. Bununla ilgili teşvik belgesini geçen Aralık ayında aldıklarını bildiren Özer şöyle dedi. Şirketimiz bugün itibariyle Türkiye'de 1 milyar 900 milyon dolarlık yatırım yapmış durumdadır. Yeni yatırım ve toplam yatırım teşvikimizle birlikte önümüzdeki 2-3 yıl içinde 500 milyon dolarlık ilave yatırım daha yapılacak ve yatırım tutarımız 2,4 milyar dolara yükselecek. Ümit ediyoruz gelecek 2 yıl içinde 2 milyar dolarlık ihracatı 4 milyar doların üzerine çıkaracağız dedi. Spor Toto 3. Lig'in ikinci yarısına yarın evinde oynayacağı Güngören maçıyla start verecek Sakaryaspor hazırlıklarını tamamladı. Teknik direktör Ercüment Coşkundere yönetiminde gerçekleştirilen çalışmaya tüm futbolcular katıldı. Kenarlardan yapılan ortalara gol çalışmasıyla tamamlanan antrenmanda futbolcuların son derece hırslı ve moralli olmaları teknik heyeti memnun etti. Güngören maçı öncesinde cezalı Gökhan dışında eksik oyuncusu bulunmayan Sakaryaspor'da teknik direktör Ercüment Coşkundere 3 puan alacaklarına inandığını söyledi. Coşkundere, ikinci yarıya iyi başlamak istiyoruz. Hazırlıklarımızı bu çerçevede yaptık. Taraftarımız önünde iyi futbolun sonunda 4 maçlık galibiyet özlemine alacağımız 3 puanla son vereceğiz dedi.